Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rus Age of History iki Rusya ile ıı, Sovyetler Birliği'ni kurmanın ikinci bölümüyle yine sizlerin karşısındayım arkadaşlar. Birinci bölümde ne yapmıştık işte? Buraları almıştık arkadaşlar. Ee, ikinci bölüm arkadaşlar. İkinci bölümde Baltıkları toparlamayı planlıyorum. Yani Litvanya, Letonya, bu neydi lan? Estonya'yı almayı planlıyorum. Zaten fazla büyük değiller. Fazla güçlü olabileceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, o zaman hemen başlayalım arkadaşlar. Asimilasyonları yapmıştık aynen. Sırbistan bana sövmüş. Sırbistan da umurumda değil zaten. Şu anda Çin. Çin ve Türkiye ile ilişki geliştirmem gerekiyor. Ve saldırmazlık paktı. Saldırmazlık paktı. İkisi de kabul edeceğini düşünüyorum. Ettiler. Aynen, şu anda ikimiz de birbirimize saldırmayacağız. Bu şekilde olabilir. Aynen öyle. Saldırmazlık paktımızı imzaladık. Ee, ne yapalım şimdi? Turları hemen hızlı hızlı geçelim arkadaşlar. Paramızı biriktirelim. Şu üç baltığı alalım. Bir de İran'dan o tek toprağımızı almaya çalışacağım. Tamam. Şimdi buraya bir asker. Buraya bir asker. Buraya. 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 Buraya ve buraya. Tamam. Şimdi Litvanya, Letonya ve Estonya. Üçünü aynı anda savaş ilan edeceğim arkadaşlar. Ki ettim. Allah, gönderemedik bir askerler ha. Hemen böyle böyle ezeceğiz arkadaşlar, ezeceğiz. Beni alabileceklerini sanmıyorum. Güçlü. Oo. Durdurdu. Durdurdular bizi. Yapma. Of. Of of. Nasıl ilerliyor ya? Dur Brahman. Burada da hemen asker basalım. Bunlar fazla güçlü değil. Yani bir Rusya kadar değiller, onu biliyorum. Yani biz para basabiliriz ama onlar basabileceklerini pek sanmıyorum para. Askerler bitti be, asker bitti be. Ülke